Bismillahirrahmanirrahim. Üd'u ila sebili rabbike. Rabbinin yoluna çağır. Rabbinin sebil arkadaşlar sırat gibi, yani yol. Rabbinin davranış metoduna çağır. Mesela şefkat, merhamet, adalet, ondan sonra insanlara iyi davranma, iyilik yapma, ihsan, doğruluk. Bunlar Rabbinin yolu. Tevhid, Allah Teala'nın varlığına ve birliğine inanma, işte sebili Rabbike, Rabbinin yolu, metodu. Davet et diyor. Üd'u. Üd'u ne demek arkadaşlar? Davet et. Şimdi davet metotlarını anlatıyor. Bakın çok dikkat edelim buraya. Çok ince, güzel bir nokta arkadaşlar. Bil hikmeti, hikmetle davet et. Vel mev'izetil haseneti, mev'ize-i hasene, yani güzel bir nasihatle davet et. Ve cadilhum, onlarla en güzel şekilde yani mücadele et. Cadilhum billeti hiye ahsen. En güzel şekil neyse o şekille onlarla mücadele et. Buradaki arkadaşlar cadilhum şu demektir. Yani kavga et değil demek değil bakın. Kavga et demek değil bu. Cadilhum, onlarla tartışırken, çünkü bazen arkadaşlar bir konuyu discussion dediğimiz bir şey var. Anlatmak, bir konuyu izah etmek. Çünkü karşıdaki insanlar, Hazreti Resulullah Efendimizin karşısında bir sahabe-i kiram vardı ama bir de inanmayan insanlar vardı. İnkar eden insanlar vardı. İşte onlarla yapacağı konuşmalarında nasıl davranması gerektiğini anlatıyor bu ayet-i kerime. İşte orada diyor ki ve cadilhum, onlarla mücadele et, billeti hiye ahsen. En güzel olan şekilde onlarla mücadele et. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Şüphesiz ki Rabbin yolundan kimin ayrıldığını, bimen dalle an sebilihi, yani metodundan, yolundan, tevhid yolundan, adalet yolundan, şefkat yolundan kimin ayrılıp gittiğini, saptığını biliyor. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Hidayet yolunda olanları da biliyor Rabbin. En iyi bilendir demek a'lemu. Şüphesiz ki senin Rabbin kendi yolundan sapıp gidenleri de biliyor. Hidayet üzerine devam edenleri de en iyi biliyor senin Rabbin diyor bakın burada. Şimdi arkadaşlar bu ayet-i kerimeyi <clears throat> bir daha üzerinde ele alalım. Yani bir daha bakalım. Şimdi diyor ki Rabbine davet ederken diyor ki önce bir hikmeti, hikmetle davet et. Hikmet ne demektir arkadaşlar? Hikmet bir konuyu sebepleri ve sonuçları ile ele almak demektir hikmet.
Yani cause and effect dediğimiz sebep sonuç biliyorsunuz. Varlıkta sebep sonuç zinciri vardır. Buna kozalite prensibi deniyor. Varlıkta böyle bir kozalite prensibi vardır. Burada hikmet derken insanlara olayların temel sebeplerini ve sonuçlarını göstererek anlat demektir. Yani olayların hedeflerini, hikmetlerini, Allah Teala'nın o olaylara yüklediği vazifeleri anlatarak Rabbinin yoluna davet et demektir hikmet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hikmet derken yani körü körüne taklidi anlat demiyor bak. Hikmetle anlat diyor. Taklitçiliği anlatmayı istemiyor yani. Bakın taklit, kör taklit dinimizde doğru değil. Yani Allah Teala'nın istediği hikmetle anlatmak. Yani akla ve mantığa uygun bir şekilde anlatmak demektir hikmet. Sonra vel mev'izetil haseneti, güzel bir nasihatle anlat. Şimdi güzel bir nasihat nedir? Arkadaşlar nasihat yaparken güzel bir nasihat mesela insanların anlayabileceği seviyede onlara hitap etmek demektir. Anlayabileceği bir dil ile onlara hitap etmek demektir. Bakın. Mesela güzel nasihat metotları diye bir eğer başlık koyarsak mesela güzel güzel nasihat metotları nedir? Birincisi arkadaşlar en başta şunu diyebiliriz. Karşımızdaki insanların anlayış seviyelerine göre hitap etme onlara. Onlara anladığı dil ile hitap etme. Onların bildiği dil ile hitap etmek bu mevize-i hasenedir. Bir çocukla konuşuyorsanız, bir gençle konuşuyorsanız onun yaşının gereklerine uygun konuları anlatma demektir. Yani karşınızdaki muhatabınız eğer okumuş bir insansa, bilen bir insansa ona göre hitap etmek demektir. Mesela eğer muhatabımız ehli kitaptan bir insansa eğer ona o zaman onun bildiği dille, onunla ortak olan konularla başlarsınız. Hazreti İbrahim gibi, doğruluk gibi, ihsan gibi konularla başlarsınız. Dolayısıyla birinci metot nedir arkadaşlar? İnsanların seviyesine uygun hareket etmek demektir, hitap etmek demektir. Yani mev'ize-i hasene. Yani burada şöyle bir şey var arkadaşlar hitabette. Bazen sizin ne anlattığınız değil, karşıdaki insanların sizin anlattığınızda ne anladığı çok önemlidir. Buna dikkat edin. Mesela siz çok güzel şeyler anlatıyor olabilirsiniz. Harikulade şeyler anlatıyor olabilirsiniz. Fakat karşıdaki insanlar sizi yanlış anlıyorlarsa, anlamıyorlarsa o zaman o mev'ize-i hasene olamaz. Dolayısıyla İnsanların sizi nasıl anladığını anlamaya çalışın önce. Mesela bir çocuğa veyahut da bir gence bir şey anlatıyorsanız onun sizi nasıl anladığını bir check edin, bir kontrol edin, anlamaya çalışın. Sorular sorarak gerçekten sizi anlamış mı, anlamamış mı? Onun anladığı dil nedir? Karşımızdaki muhatabın anladığı dil nedir? İşte mev'ize-i hasene bu demektir arkadaşlar. Şimdi bir inkarcıya olan bir hitap ile bir mümin, Allah'a güçlü bir şekilde iman eden insana hitabınız aynı olamaz. Arada farklı metotlar kullanmanız gerekir. Çünkü mesela mümin bir insan miraca iman ediyor, Allah Teala'nın mucizelerine iman ediyor. Şimdi onu anlattığınız üslup farklı olması gerekiyor. İşte burada arkadaşlar bir üslup farkı var. Yani üslup farkına dikkat etmek lazım. Evet, kaydediyorum arkadaşlar dersimi. Uygun olan kısımları yine YouTube'daki o kısma koyarım. Oradan istifade edebilirsiniz. Yani konuyla ilgili dersimizi YouTube'a da koyacağım inşallah. Oradan da alabilirsiniz. Kaydediyorum yani şu an. Sonra arkadaşlar bakın <clears throat> bu mev'ize-i hasene kısmını doğru ve güzel nasihat etmek demek yani bu kısım bakın. Mev'ize-i hasene. Rabbinin yoluna hikmetle davet et. Hikmeti anlattık. Yani akli, mantıki delilleriyle anlat demektir hikmet. Mev'ize-i hasene de güzel bir şekilde, yani hasene, yani güzel bir nasihatle nasihat et arkadaşlar. Bu nasihatle ilgili bir ayet-i kerime var. Yine Nahl suresindeydi hatırladığım kadarıyla. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurbe ve yenha anil fahşi vel münker ve yenha anil fahşai vel münker vel baghi. Üç şeyden nehyediyor Allah Teala. Bakın üç şeyi emrediyor. Şüphesiz ki Allah Teala inna Allah ye'muru bil adli. Allah Teala adalet emreder. Vel ihsani, ihsanla davranmayı emreder. Ve ita'i zil kurbe, ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Ve yenhe, ve nehyeder, şunlardan nehyeder. Neden nehyediyor? Ve yenhe anil fahşai, fuhşiyattan nehyeder. Vel munkeri, kötü ahlaktan, kötü münkerat ahlaktan nehyeder. Vel bagi, azgınlıktan, adaletten ayrılmaktan sizi nehyeder. Dedikten sonra ne diyor? Yaizukum, size böyle nasihat ediyor. Leallekum tezekkerun. Siz nasihat alasınız, nasihatı tutasınız ya Allah Teala size böyle nasihat ediyor diyor. Yine Nahl suresi 90'larda, 96 artık oralarda bir ayet-i kerime. Şimdi Orada yaizukum derken Allah Teala böyle nasihat ediyor derken burada da vel mev'izetil haseneti diyor bakın. Güzel bir nasihatla nasihat etti. Yani aynı kökten geliyor. Yaizukumla mev'ize aynı kökten geliyor. Vaaz etmek. Yalnız bunu arkadaşlar böyle hani bizim insanımız hani böyle kuru vaazı sevmez. Onun ruhuna, kalbine hitap eden vaazı sever bizim insanımız. Veya bizim insanımız derken karşımızdaki muhataplarımız. Yaşayan insanları dinlemek ister. Sonra ne diyor? Ve cadilhum billeti ahsen, ve insanlarla en güzel şekilde, onlarla en güzel şekilde mücadele et. Mücadele bazen konuyu iyice izah etmen gerekebilir, tartışman gerekebilir ama onu en güzel şekilde yap diyor. İşte arkadaşlar bu ayet-i kerimede Allah Teala bizim nasıl nasihat etmemiz gerektiğini, insanlarla nasıl inkarcı eğer insanlar varsa onlarla nasıl mücadele etmemiz gerektiğini, mücadele ederken bakın savaşmak değil. Yani burada mücadele yani fikri mücadele, münazara demek buradaki anlatılan. En güzel şekilde onlarla konuşmayı anlatıyor. Peki bunun Hazreti İbrahim'le alakası nedir? Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu dili kullanmıştı arkadaşlar. Hazreti Resulullah Efendimiz de bu dili kullandı. Burada anlatılan dili kullandı. En güzel nasihati yaptı Hazreti Resulullah Efendimiz. Hazreti İbrahim Efendimiz en güzel nasihati yaptı ve hakikaten gerçekten başarılı oldular. Hem Hazreti İbrahim hem de Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.